Merhaba koleksiyoncular. Ever After High'ın biteceği, 2017'de biteceği haberini öğrendiğimden beri önüme çıkan bütün Ever After High'ları alma <laughs> çabasına giriştim. Her neyse, uzatmadan bu arada tanıtımlarıma dolu dizgin devam ediyorum gördüğünüz üzere. Ayna Sahili Mirror Beach'ten ki Türkçe'ye Havuz Partisi mi gibi bir şey olarak çevrilmiş. Her neyse, yine çok konuştum. Vakit kaybetmeden tanıtıma başlayacak olursak ilk bakışta kutusu bu şekilde. Yine bir masal kitabı tasarımı şeklinde. Sol üst tarafta asillerin sembolü ve kitaba dair sanki bir şey. Apple'ın ayna sahili kıyafetiyle bir resmi. Aynı sihirli aynada görüntüsü gibi. Burada Apple White diyor. Türkçesi var mı? Var. Pamuk Prenses'in kızı diyor. Apple'ın masalının simgesi, bütün olay elma. Sağ tarafta Ever After High yazıyor. Önceki şekilde yeni logosunu beğenmiyorum zaten. Altta da bir kitap varmış gibi sağ alt köşede 6 yaş üzeri uygun olduğunu belirten bir uyarı. Yan tarafından bakacak olursak, yan tarafından da bu şekilde kutusu ilk bakışta. Burada sanki kitabın içinden bir ayraç kaldığı yeri belirtirmiş gibi anlatıcıların kızı Brooke'un resmi halinde zincirimsi, gerçekçi görünüyor gayet. Ever After High yazıyor burada altında. Aşağı doğru yine Apple White, Pamuk Prenses'in kızı. Yine Apple'ın simgesi elma. Pamuk Prenses'in kızı kısmı burada var mı? Evet, şuradaymış. Yan tarafından da baktığımızda bu şekilde. Diğer yanından bakacak olursak, bakmaya çalışırsak, diğer tarafı şeffaf bu halde. Apple'ı görebiliyoruz. Evet, netleşti. Şu şekilde aşağı doğru inelim. Yine burada kitap varmış gibi bir kısım var kutusunda. Arka tarafında ilk bakışta kutusunun arkası bu şekilde. Burada Ever After High yazıyor yine. Türkçe kısmı var mı? Ben de sizinle birlikte bakıyorum. Kendi mutlu sonunu seç diyor. Apple'ın bir resmi, güneş yağı, plaj çantası, plaj havlusu, Müzik çaları, terlikleri, şapkası, serinin diğer bebekleri Ashlyn Ella ve Madeline Hatter. Madeline'i de aldım, tanıtacağım. Ashlyn Ella'yı bulamıyorum. Bulan varsa yeşillendirirse sevinirim. Uyarı: küçük parçalar içerir. 0-3 yaş arasında uygun olmadığını belirten uyarı everafterhigh.com. Üstünde bir şey var mıydı? Böyle kitap yaprakları gibi şeklinde. Altında da umurumuzda olmayan ticari detaylar. Her neyse, kutusu üzerinde çok vakit harcamaya gerek yok. Döndüğümüzde Apple White'ı kutusundan çıkarmış olalım. Şu bebek 34.99. Yani budget'ından kat kat detaylara, özelliklere sahip olmasına rağmen budget'lar 39.99. Bu isyanımı da Mattel'e belirttikten sonra çok umrundadır zaten eminim. <laughs> Tepeden tırnağa hemen tanıtımımıza başlayalım. Tepede şöyle güzel bir güneş gözlüğü var. Çerçevesinin üst kısmında kraliyet detayları diyebileceğimiz gayet hoş. Tabii bu plastik tutacaklarla tutturulmuş. Onları kesip gözünde kullanabilirsiniz ama ben bu şekilde taç gibi kalmasını istediğimden yapmayacağım bunu. Saçı bu şekilde ikiye ayrılmış bu taraftan. Bir kısmı jöleli arkanın. Yine pamuk kadar, <laughs> kar kadar Apple White'ın beyaz teni. Neden kaşları saçıyla aynı renkte değil? Ey Mattel. Her neyse, gri bir farı var. Gözleri mavi, sarışın. Zaten mükemmel birisi mizaç olarak. Ruju pembe. Kolyesi yine ihmal edilmemiş. Normaldeki kolyesi, kurdeleler, fiyonklar vesaire. Şöyle gördüğünüz üzere askılı yakalı bir fırfırı var mayosunun. Ki mayosu çok beğendim ben. Elbise gibi yani resmen. Yani bir budget'tan daha, yani budget'ın şu kısmını da kumaş yapmak o kadar mı zordu? Yani şu arada 5 lira fark var ve bu bence çok daha çok daha başarılı. Her neyse. Kırmızı zemin üzerine beyaz puantiyeler var mayosunda. Şöyle kraliyet detaylarının olduğu, desenlerinin olduğu siyah beyaz desenler mevcut. Bu çıkabiliyor eteği. Mayosunun eteği şöyle normaldeki eteği gibi ikiye ayrılabiliyor tül, simli gördüğünüz üzere. Ve bunun eklemleri var bacıtının aksine.
Ona rağmen 5 lira daha uygun fiyatı. Çıkış zamanından mı kaynaklı bilemiyorum. Her neyse. Bacağında bir çorap yok zaten, denize girecek ne çorabı. Ayakkabılarını da ben beğendim. Güzel yani, ben bunu çok beğendim bu Apple White'ı. Şöyle elma ağacının yapraklarından var gibi, önü incili gibi topuklu bir sandalet plaj ayakkabısı, topuklu. Kumlara batmaz umarız. Ve arkasında yine burgulu bir kısım var. Normal ayakkabısında elmadan çıkan bir kurt gibi topuğunu sarıyordu. Topuk kısmı elma gibi olduğundan. Burada arkadaki topuğu daha net gösteriyor nedense. Bu şekilde arkadan da şöyle bir alalım. Özellikle saç kısmını şöyle. Evet. Yani tarak da yok zaten. Tutacak da yok. Yani jöleli yapmanın mantığı nedir kafayı anlamadım. Şöyle eklemler arkadan da bu şekilde. Mirror Beach, ayna sahili ya da havuz partisi bebekleri. Apple White'ı tanıtmaya çalıştım. Ashlyn Ellas'ını bulan varsa bana haber versin lütfen lütfen. En çok onu istiyorum. Madeline Hatter'ını da tanıtacağım bunun. Umarım tatmin edici bir tanıtım olmuştur. Beğenilerinizi tıklamanızı rica ediyorum. Gelecek tanıtımlarım için abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı video altına yaparsanız daha keyifli bir şekilde ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Görüşmek üzere.
Ever after high.